İzmir ülkemizin aslında fuarcılık başkentidir. Türkiye'nin en eski fuarlarının yapıldığı yer İzmir'dir. Turizm fuarı için İzmir'e geldik. Burada Düzce'mizin turizm zenginliklerini tanıtmak için bulunuyoruz. Aynı zamanda Düzce'nin de içinde bulunduğu Batı Karadeniz bölgesindeki turizm potansiyelini tanıtmak için buradayız. Batı Karadeniz bölgesinde turizmin doğal sınırlarını oluşturan 6 il var. Bunlar Düzce, Zonguldak, Karabük, Bartın, Kastamonu ve Bolu. Bu 6 ili kapsayan Batı Karadeniz bölgesinin turizm potansiyelini İzmir'de bütün Türkiye tanıtmak için bulunuyoruz. Fuar çok kalabalık, çok yoğun.
Turizm, altyapı, yatırım, yönetim ve pazarlama faaliyetlerine destek olacağız ve öneriler getireceğiz.
Şeyleri var. Yamaçı var, bir de bir şey var artık.
Teşekkür ederiz. İnşallah. Burada biz çalışırız.